Merhabalar, ben de Tungsten'den Tungsten, nasılsınız, iyi misiniz? Yeni bir Minecraft Survival bölümüyle karşınızdayım. Bugün Survival'a devam ediyoruz falan. Bu bölümde maden yapacağız. Şimdi bu burada dursun. Şimdi size bir şey göstereceğim. Geçen bölümde biliyorsunuz buraya bir çiftlik yapmıştık. Nasıl? Bak kuleye şöyle bir ekleme yaptım böyle. Buraya bir cam sütun çektik. Sonra böyle bir yapraktan falan böyle buranın nasıl bir şey olacağını böyle anlayabilirsiniz. Yani bak şu yüze bakarak ne olacağını anlayabilirsiniz. Hatta şöyle göstereyim. Bak böyle olacak yani. Anladınız mı? Tamam, yeter. Şimdi kuleyi zaten yavaş yavaş yaparız. Kule önemsiz. Bizim bunları bir bence şey yapmamız lazım. Yetiştirmemiz, büyütmemiz lazım. Mesela bunları ayıralım. İki tane şey olsun. Bir iki üç dakikada biz şunları halledelim mi? Madene gidelim ya. Bizim maden yapmamız lazım. Maden yapalım. Şimdi bize bir çit ver. 3 tane çit yeter mi? Yetmez ama biz yettiririz ya. Yetmez ama boş ver. Zaten şu koyun gidiyor şöyle. Şöyle bir şey yapsak. <laughs> Oha bu ne ya? Ya bu kadar da buraya giriş çıkışı nasıl yapacağız? Oraya ben bir kapı mı yapsam ya? Kapı yapalım aynen. Kapı yapalım. Kapıyla girip çıkarız, ne olacak? Şimdi lavuk. Çekil bakayım lan şuradan. Şöyle bir kapı. Bence olur ya. Buradan da kaçıyorlardı. Ben video dışında hallettim burayı. Kaçıyorlardı buradan da. Ya oğlum bak ne zaman bir kapı açsam hemen oraya geliyor ya. Tamam sen buradan çıkamazsın. Güzel. Bizim biraz daha inek bulmamız lazım ya. Değil mi? Biz bu arada bir uyuyalım ya. Uyuyalım sonra bir inek bulalım. Sonra bir de bir koyun bulalım. Yok koyun bulmayalım. Koyun var zaten yeterince içeride. Onları çiftleştiririz. Sonra bu. Dur ben bir ses açayım ya. Televizyonun sesini açtım tamam. Siz bir çiftleşin bakayım. Bize nüfus lazım. Popülasyon lazım. İnek var mı inek? Kurt var. Zombi var. İnek lazım bize inek. Yoksa var ya umurumda değil yani. Yok mu? Koyun var ya. Yalnız biz burayı bayağı düzledik ya bak. Baksana burayı biz yayılabiliriz yani. Buradan ağaçları, toprakları toplaya toplaya. Abi bir tane inek lazım bize de. Neyse sonra biz buluruz ya. Çiftlikte öyle yani. Hadi biz neredeydi lan? Madene biz nereden ineceğiz demiştik. İleride bir yerde. Şuradan biz biraz bir ağaç keselim. Madende işimize yarayabilir. Böyle. Lan lavuk. Lan lavuk. Tamam biz bir dur şey yapalım.
Ne yapalım? Oradan bir demir var mı ona bakalım. Yoksa madende kazma sıkıntısı yaşayabiliriz. Ya şöyle bir şey yap ya. Tamam biz böyle gidelim ya. Biz böyle gidelim. Bir tane de İpek dokunuş var. Yani ne yaparız bununla bilmiyorum. Çok zorda kalırsak. Hani iki kazma da kırılır ama elmas buluruz falan böyle. Onu götürmek için en azından bunu kullanabiliriz. Hadi gidelim ya. Zaten tahta da var üstümüzde. Biz ilerlerde bir yerlerde bir maden yaparız biz buradan ya falan demiştik. Büyük ihtimal şurası. Ama artık bilmiyor, göreceğiz. Bilmiyor, göreceğiz. Artık cümlelerde karışıyor. Burada mağara var mı? Yok. Havuz gibi bir şey varmış orada. Bize böyle şeyler lazım değil. Böyle has şeyler lazım. Ekmek. Yolda bir tane inek bulduk da neyse boş ver ya. Onunla mı uğraşacağız? Yolda ne konuşalım? Bugün pazar, ben videoyu pazar çekiyorum. Salı günü Chainsaw Man'in yeni bölümü geliyor. Güzeliz yani, iyiyiz, mutluyuz. Bugün kaçı? 8'i. 10 gün sonra Battle Beast'in yeni bölümü geliyor. 11 gün sonra da JoJo Lance'in yeni bölümü geliyor. Vallahi bir iki hafta rahatız yani. Abi mükemmel bir şey değil mi? Şimdi dur. 19'u kaça denk geliyor? Bir saniye. Hemen bir hesaplamam lazım bir şeyi. Şu an 8'i ise bir hafta sonra 15'i pazar. 16, 10. Ananı sikeyim. Abi şunu bir duysanıza. Bakın. 17'si Chainsaw Man, 18'i Battle Beast, 19'u da JoJo Lands. Abi manyak bir şey ya. 17, 18, 19 Haziran. Abi şu ana kadar gelmiş geçmiş en iyi 3 gün olacak ya. Harbiden oğlum çok mükemmel bir şey geliyor ha. Harbiden ya. Oğlum bu arada kuleye bak. Öküz gibi bir şey olacak. Abi 17, 18, 19 Haziran mükemmel. Abi inşallah break week vermez ha Chainsaw Man. Yok bir sonraki bölümde bayağı manyak bir şey olur falan deyip bir hafta break verirlerse zaten çok görüyorsunuz son zamanlar, vermeyin bak. Bu arada biz buradan yapmayacaktık madeni bence ya. Bir sıkıntı var burada. Oo bayağı demir çıkıyor. Ya elmas bulmasak da olur ya. Demire de okeyiz yani. O kadar düştük ya. Harbiden buradan gidiyor mu? Hiç gidiyormuş gibi durmuyor da. Biz başka yerden girecektik mağaraya bence ya. Biz bir sıkıntı yaşadık burada. Başka yakınlarda mağara var mı? Oğlum 17, 18, 19 Haziran var ya manyak olacak ya. Harbiden bak. Şimdi bir heyecanlandım. Burada bir mağara var mı? Şurada bir şey var ya, bir oraya bakalım. Belki biz oraya demişizdir. Öleceğiz lan böyle böyle düşersek. 17, 18, 19 Haziran. Vay be. Bayağı güzel olacak. Burası mıydı? Burası bir yere gidiyor mu peki abi? Yok gitmiyor. Lan oğlum yok mu? Biz mağara falan bulmadık mı ya? Ben harbi bir şey bulduk gibi hatırlıyordum. Ha lan şurası olabilir.
Ki büyük ihtimal burasıydı aynen. Harbi aynen. Aynen burasıymış burasıymış. Burası böyle gidiyor mu? Oo, burada bir demir var. Biz bunları toplayalım abi, bunlar önemli. Demir önemli. Bizim zırhın canı, ulan zırhın canı da nasıl çok fazla ya. Anlam veremiyorum yani. Oo, buradaki kömürleri de mi alsak? Kömürleri alalım, kendimize bir meşale yapalım ya. Şu kömürleri bir alalım. Bayağı var. Kazmamız kırılmasın diye böyle bir az kazalım ya. Tamam abi yapıştır. Şöyle. Verin meşalemi. Şimdi aşağıya gidelim mi? Bence bir gidelim. Burayı bir bakalım, yoklayalım. Burası gidiyor şimdi. Ha yok, gitmiyormuş. Salla o zaman. Burada bir şey yok. Şöyle. Hiç çıkmasak daha iyiydi de neyse. Dur. Şuraya ben bir toprak moprak alayım. Daha hızlı çıkalım ya. Kazacağımıza blok koyalım. Blok. Diğer taraftan gidiyordur inşallah ya. Biz buraya böyle mağara dedik atladık da. Neyse ben 9 demir buldum. Sıkıntı yok da. Bizim örsümüz var mı? Yok. O zaman bizim bir minimum 30 tane bulmamız lazım var ya. Oo, buralar sıkıntı biraz da şuradan gidiliyor mudur? Ha, bu ne böyle sokuk sokuk mekanlardan gidiyoruz. Biraz şöyle bir açık alanlardan gidelim ya. Bir de oradan su falan da. Oo, zümrüt bulduk lan. Abi şunu şöyle alsak. Yanımıza götürsek onu böyle odamızın ortasına koysak. Böyle ipeksi dokunuşlu böyle daha havalı olur. Bize burada bir demir lazım. Oo, gel bakalım gel. Gel bakalım gel. Böyle indirirler lan. Başka bir şey var mı burada? Yok. Oo, kömür var da salla ya kömürden. Bana ne ya. Ama biraz da bir alsak mı ya? Yok. Alalım alalım. Biraz alalım. Bunlar çünkü sonra bizim işimize yarayacak. Biz bunları ocakta falan kullanacağız. Bunlar önemli, kritik yani. Burası gidiyor lan. Biz oradan lan biz burayı görmemişiz lan. Oradan dolaştık o kadar. Oo lan bayağı büyük bir yermiş. Direkt köyün dibinde lan bir de. Abi öyle artık var ya, sikeceğim ha. Oha. Şöyle bayağı gidiyoruz. Ben hala demir göremiyorum yalnız. Abi ben kendime şöyle bir kıyak çeksem. Ekran. Ulan parlaklık full değilmiş. Neyse patladık. Ben de sizin gibi göremiyorum yani. Kafaya takmayın abi. Şurada bir demir var. Ama ben sik göremiyorum ki böyle, olur mu? Önce bir etrafı koruma. Oha.
Gel lan. Ya oğlum gidin lan. Allah dur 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 dur. Buraya doğru da gidiyordu. Neyse oraya gitmeyelim biz. 4 tane zombi öldürdük ya. Güzel güzel biz biraz demir topluyoruz. Buradan aşağıda gidiyor. Burada ne oluyor oğlum? Ne oluyor oğlum? Ha. Abi karanlık var ya bak. Biraz ışık ya. Böyle meşale yapıyoruz da gene etraf... Lan amma yaratıklar var ya. Hiç uğraşamam seninle ya. Şöyle bir aşağı gidelim biz. Şöyle. Oo şurada bir şey var. Ne bu? Demir. Güzel. İşimize yarar. Şu lavukları bir öldürelim de. Gel lan. Ya ben bu adama koşuyorum ama sen ne sıkıyorsun lan? Oğlum var ya. Hepiniz gerizekalısınız ha. Saldırıyorsunuz, kendiniz ölüyorsunuz sonra. Yani ben olsam kaçardım abi. Gel bakayım gel. Burada bir şey var mı? Başka yok. Ulan biz çok da aşağıda değiliz. Burada elmas da çıkmasın. Bizim biraz daha aşağı inmemiz lazım. Şuraya da bir toplayalım. 30 tane demirimiz olsa yeter de bir stack yapalım ya. Bence lazım yani. 22. Şöyle meşale koya koya gidelim. Oo, ulan burası daha da açık. Şu creeper'ı şöyle koşarak atlatsak. Atlattık. Burası gidiyor mu? Gidiyor böyle. Lan buraya doğru gidelim işte ya. Şurada altınları da alalım. Ya oğlum sen ille geleceksin, ille öleceksin yani. Harbiden tam bir lavuksun. Envanter doldu mu? Dolmuş. Neyse boşver. Şunları da alalım ama ya. Okları at ya. Oo, mineshaft bulduk. Mineshaft bulduk. Harbiden. Harbiden mineshaft bulduk. Güzel lan güzel. Güzel. Biz buradayız o zaman. Şöyle. Bunları da alalım. Oo, buradan direkt iniliyor hatta. Tamam lan buradan iniliyor. Şöyle. Oo, burayı alalım alalım. Tamam biz o zaman buradan bir güzel ganimet toplarız ha. Buradan yana da geçelim. Yani Mineshaft'ler işi çok kolaylaştırıyor ya. Böyle güzel oluyor yani. Buradan da gidiyor bir yere. Altınları da alalım abi. Altınlar ne işimize yarayacak bilmiyorum ama alalım ya. Yani herhalde bir şey buluruz, buldururuz yani. Ben orada bir demir almamış mıyım? Almamışım, harbi almamışım. Mallık yani.
Oo, bakalım ne var. Lapis var. Güzel. Şu rayları da alalım. Sonra o meşale alalım. Oo, karpuzları alalım. Karpuzları alalım. Bir de şu ad etiketini alalım. Şirketleri at. Biz bir de şeyleri mi alsak ya? Şu rayları alsak. Zaten çıkıyor şeyden. Burası gidiyor mu bir yere? Açığa gidiyor. Zaten burada yana gidiyor. Biz böyle bir geçiş yapsak. Bu ne oğlum? Şurayı bir kapasak ya. Ya da şöyle bir taktik ile geçebiliriz. Şey sesi geldi de neyse. Oo, babalar geldi. Bizim biraz redstone almamız lazım. Hiç redstone'umuz yok bizim ya. Abi siz reissiniz. Sizden lazım bize ya. Toplamamız lazım. Neyi atabiliriz? Kemiği atabiliriz. 36 tane şey redstone. Güzel. Şöyle çıksak. Biz ne yapıyoruz lan? Bulamıyorum. Yolları bulamıyorum. Biraz ilerleyelim ya. Şunları da bir alalım. Sağda bak böyle şeyler falan var. Bunlardan var. Oo, şu sandığı bir açalım. Sandığı açalım. Oo, ananı sikeyim. Ya ay ay ananı sikeyim ben senin ya. Geldi lavuk. Harbi ya. Var ya bak nefret ediyorum şundan ha. Hani harbiden oyundan kaldırın ya. Nerede? Lavuk orada takılıyor. O Ç ya var ya. Tam bir O Ç'sin. Aşağı düştü, alamadık da şeyleri ya. Aa, almışız lan, sıkıntı yok. Sonra altın elma var. Altın elma güzel. Şunu da alalım. Ya abi sen ya ananızı sikeyim ben sizin ya. Ananızı sikeyim. Aa lan oğlum ölüyoruz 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 ölüyoruz. Al al altın elmayı al. Altın elmayı al. Oo. Ulan altın elma da tam vaktinde çıkmış ha var ya. Harbiden. Bizim ballılık yani harbiden. Şuradan bir şey daha vardı, onu alalım. Meşale. Meşaleleri alacağız diye ölüyorduk ya. Şöyle ilerle abi ilerle. Arkana bakma, koş. Abi ölüyorduk lan. Abi gelmeyin ya. Gelmeyin oğlum. Oo, güzel Allah şey geliyor. Oo oğlum lan. Oğlum gelme lan, sikeceğim artık, gelme dur. Oğlum bak dur, bir de adam toplayıp geliyor ha. Oğlum şunu da alalım. Bunu da alalım. Bunu da alalım. Bunu da alalım. Bunu zaten alalım. Şöyle bir olay yapalım. Oo, çok güzel denk geldi ha var ya. Başka bir şey var mı burada?
Şunların spawner'ını kırsak bir de güzel olacak. <laughs> Ananı sikeyim, ne oluyor? Ya zaten benim için kırıyor diyecektim de. Ya aga sikeceğim, neredesin ya? Abi adam ipliğin içinden vuruyor. Ya harbi bak. Ya ben böyle sikik bir şey görmedim ya. Abi adam ipi ağın içine girmiş, oradan bize vuruyor ya. Ya öyle bir şeyin imkanı yok abi. Hiç mi ok takılmıyor oraya? Ya ben böyle bir şey görmedim ya. Demirlerimi alayım da. Zaten hayvan gibi demir topladık da neyse. Demir önemli. Ama üşendim. <laughs> Harbi üşendim demir toplama. Çok uzun sürüyor. Şuradan bir yere çıkılıyor mu? Çıkılmıyorsa da biz çıkarız ya. Şuraya bir... Abi şu iskeletleri var ya, kaldırın abi oyundan. Harbi kaldırın ya. Böyle vasıfsız bir şey görmedim. Uzaktan uzaktan sıkıyor. Bir kere vuruyorum ölüyor. Tam bir oç ya. Şu demirleri de alalım. Demirleri alalım. Demirleri alalım. Şurada içeriye girip. Ulan bir sonraki bölümde devam edeceğiz. Haydi görüşürüz ya.